on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Atatürk'ün Hakk'ın rahmetine doğru yürüdüğü saat dokuzu beş geçe kayıtlara geçen ölüm tarihi. on, on bir, bin dokuz yüz otuz sekiz toplarsanız kaç ediyor? ondan topladığımızda bir, on birden topladığımızda iki, bin dokuz yüz otuz sekizin rakamlarını topladığımızda üç, bir, iki, üç, toplam altı. Ölüm tarihi yıl olarak toplamda altı ve saat dokuzu beş geçe toplarsak on dört, toplarsak beş. Demek ki seneyi ve öldüğü saati, bize bildirilen saati okuduğumuzda toplamda altı ile beşi topla eşittir on bir. on bir nedir? Erenlerin sayısı. Eğer bu dünyaya görevli geldiysen ve giderken de son bir mesaj vermek istersen, erdiğini, eridiğini, eriyerek gittiğini, belki de bunu anlatmak istersin. Tabii ki doğrusunu, en doğrusunu Allah bilir. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş. Topladığımızda bir. Atatürk Kastamonu'da Türk Ocağı'nda diyor ki, benim naçiz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türk Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Atatürk bunu bin dokuz yüz yirmi beşte söyledi. Şimdi o günden bugüne bir bakalım. Bugün iki bin yirmi iki yılındayız. Biz kendisini yönetebilen, kendi iradesinin farkında insanlar mıyız? Yoksa korkuyla yönetilen, kendi iradesini anlayamayan, kendisini yönetemeyen, kendi duygusunu, düşüncesini fark edemeyen, geçmişin travmasına takılmış kalmış, hep ataların suçu, hep onların, hiç benim sorumluluğum yok diyen, kendi iradesini çoktan geçmişe gömmüş, korku imparatorluğu altındaki insanlar mıyız? Lütfen bakalım. Biz kendimize ne yapıyoruz? Elbette burada tamamen politikanın dışında konuşuyorum. Biz olarak, insan olarak, birlik olarak, bir olarak, benden bir olan, beni fark eden ve birden birliğe erecek olan ve oradan tekliğe ve tabii ki bize erecek olan bizden, benden bahsediyorum. Lütfen hepimiz bugün düşünelim. Biliyorum ki bugün büyük bir kalp kırıklığıyla geçiyor, hüzünle geçiyor, yastayız. Evet, yastayız. Ancak Atatürk daima başı dik, fikri hür, vicdanı hür insanlar olmamızı istedi. Bugün bu hürlük içerisinde, bu özgürlük içerisinde bilincimiz üstüne bir kez daha düşünelim. Biz bugün uyanık, aydınlık zihinli insanlar mıyız? Yoksa onun da bahsettiği gibi bazen içimizdeki düşmanın sesine kapılan, içten ve dıştan kendimizi etki altında bırakan, el alem ne derse diye yaşayan, geçmişe takılıp kalan, oysa ki geçmişte onca güçlü atalarımız varken travmatik deneyimlere sahip atalara mı takılıp kalmış, nasıl bir hayat yaşayan insanlarız? Biz kiminle savaşıyoruz ya da kendi içimizde bir miyiz? Biz bizle bir miyiz kıymetli arkadaşlarım?
İnsan kendini olduğu gibi fark ettiğinde, olduğu halini önce kabule geçip ondan sonra geliştirmeye çalıştığında birliğini koruyor olur. Ancak kendisiyle savaşan insan kendi birliği içinde dağılır. Ben kendi içimde hür müyüm? Ben kendi içimde bir miyim? Ben kendim için mi yaşıyorum? El alem için mi yaşıyorum? Ben kendim için mi yaşıyorum? Beni yönetenler için mi yaşıyorum? Beni korkutanlar, beni kıtlığın içine, o zihniyete sokmaya çalışanlar için mi yoksa yaşıyorum? Ben ne yapıyorum? Ve ben neyim? Ben kimim? Benim gücüm nereden geliyor? İçimdeki güçten bahsedilen güç acaba hangi güç? Acaba ben bütün bunları düşündüğümde, cevaplarımı bulduğumda bugünkü hayatım değişir mi? Duruşum değişir mi? Ben artık kendi iradesine sahip, kendisini yönetebilen bir insan haline gelir miyim? Bugün de bunları düşünelim bakalım. Hayırlı, aydınlık, ışık dolu bir gün diliyorum. Atatürk'e de bir kez daha atam hakkını helal et demek istiyorum.